Hissemiz Turkcell İletişim. Turkcell için ilk direnç noktamız doksan seksen beş seviyesi olacak. doksan seksen beş seviyesinin üzerine atıp kalıcılık sağlaması halinde doksan iki altmış seviyesini test etmek isteyecek. doksan iki altmış seviyesinin üzerinde kalışlar Turkcell'i doksan üç yetmiş beş seviyesine kadar tepki yükselişi ile yükseltecektir. doksan üç yetmiş beşi de rahat bir şekilde geçebilirse doksan beş yetmiş seviyesi Turkcell için yeni bir direnç noktası olacak. O bölgeye dikkat etmekte fayda olacak. doksan beş yetmiş seviyesinin üzerinde kalışlar ise Turkcell'i yüz altmış seviyesine kadar yükseltecektir. yüz altmış seviyesi Turkcell için satış baskısı konumu, o bölgeye özellikle dikkat etmekte fayda olacak. yüz altmış seviyesinin geçilmesi halinde ise yüz yedi elli Turkcell için kuvvetli bir satış baskısı konumu olacaktır. Yalnız Turkcell doksan seksen beş altında kalmaya devam ederse en yakın destek bölgemiz seksen yedi elli beş seviyesi. seksen yedi elli beş seviyesinden yeterli destek alabilirse tepki yükselişine başlayacaktır. seksen yedi elli beşin kırılımında ise seksen dört kırk beş seviyesine kadar geri çekilim potansiyeli yaşayacak. seksen dört kırk beş seviyesinden tepki almaya çalışacaktır. Tepkilerin yine de zayıf kalması halinde ise ilk önce seksen beş sıfır beş seviyesini test edecek. seksen beş sıfır beşten de yeterli tepki alamazsa yetmiş altı doksan seviyesine kadar geri çekilme potansiyeli yaşayacak. yetmiş altı doksan Turkcell için kuvvetli bir tepki bölgesi. O bölgeden daha kuvvetli tepkilerin gelmesini bekleyebiliriz. Yine de tepkilerin zayıf kalması halinde ise Turkcell altmış dokuz yetmiş beş seviyesine kadar geri çekilme potansiyeli yaşayacaktır. Yani Turkcell için doksan seksen beş seviyesi üzerine atıp kalıcılık sağlaması halinde olumlu, doksan seksen beş seviyesi altında kalırsa da alttaki destek ve tepki noktalarını takip edeceğiz.